Bugün var ya, inanılmaz bir duyuru yapıldı. Windows 11'i gördünüz mü? Artık neresinden tutacağımı şaşırdım. Arka arkaya nasıl güzel patlattılar ya. Şimdi ben size bambaşka bir şeyler söyleyeceğim. Arayüzü falan unutacaksınız. Bak, Windows 11 lansmanı yapıldı. Hepimiz gördük işte, startı ortaya almışlar. Widget'lar gelmiş. İşte orada beyaz renk, siyah renk, geçişler, geçişler bilmem ne falan filan. Geç. Hani Teams'i almışlar, içine embed etmişler. Bu da güzel, keyifli. Oğlum esas bomba ne biliyor musunuz? Android emülatörlerine ihtiyaç duymadan bütün Android uygulamalarını çalıştırabiliyorsunuz ya. Of. Android uygulaması çalıştıracağım deyince aklınıza ne geliyor? Beraber derine iniyoruz. PUBG Mobile, BlueStacks'e bye bye demek. Clash of Clans, Zombie, Postegro, <laughs> WhatsApp, işte bu, Termux. Aynen. VPN'ler. Patlatıyoruz abi. Her şey beleş, onu geçtik. Oğlum ilk yapacağımız iş Termux ve benzeri hemen bir shell yükleyip Android emülatörünün içinde çalıştırdığı emülatörün ne kadar derine inebildiğine bakmamız lazım, tamam mı? Networking'e bilmem neye falan filan ne kadar erişiyor? Hangi shell'de çalışıyor? Hangi çekirdeği çalıştırıyor? Hemen onlara bakmamız gerekiyor, tamam mı? Bu bir. İki, abi direkt Kali Mali falan, hani Android'de çalışıyordu ya Kali. Net bilmem ne versiyonu vardı Android'de. Hatırlıyor musun? Qt diye onu açıp Kali'yi direkt Android içerisinden çalıştırma var. Hemen bakacağız. Capture neler? Bakalım hangi wireless karta erişebiliyor? Ne kadar şey yapabiliyor? Hemen onlara bakacağız. Kernel'dan. Biliyorsunuz WSL 2'de wireless kartlara erişimimiz açıldı. Hiç WSL MSL kasmadan, sanallaştırma kasmadan çat diye Android versiyonunu kullanacağız. Wireshark'ı açacağız, değil mi? Bakacağız. WhatsApp desktop versiyonu yok, kamerası geldi, desktop'a geldi. Bilmem ne versiyonu desktop Windows sürümüne geldi gelmedi. Abi eğer Android versiyonunda varsa o uygulamayı çalıştırabileceğin desktop'tan. Düşünsene. Krallara layık. Mis gibi ya. Direkt Google Play yok. Windows Store'dan indireceksiniz. WhatsApp'tan direkt görüntülü konuşma. Sizce direkt embed ettiler Teams'i zannediyorsunuz Windows'un içine. Oğlum Android uygulamaların içerisinde binlerce desktop toplantı yapma, görüşme, bilmem ne falan filan uygulama hikayesi var. Düşün yani. Gerçekten ben de katılıyorum. Çok güzel. Ekosistem zaten eşek kadar büyük. Mükemmel bir şekilde çalışacak. Teams de güzel olmuş. Ayrı konu. Zaten ücretsiz Teams'te biliyorsunuz. Outlook hesabınız varsa Teams kullanabiliyorsunuz. Bu arada Android'in direkt böyle bir erişimi olduğu için hayvan gibi güvenlik açıkları çıkacak Windows 11'de. Bak bak. Çok pis güvenlik açıkları çıkacak. Kernel'a direkt ekleme, çalıştırma şansın olacak. Hayvan gibi exploit çıkacak. Uf. Yine ekmek parası çıktı kardeşim. Aynen aynen kardeşim. Aa, şey geldi. Web-based application'lar var ya, hani webde çalışan ama mobil application gibi kullanabildiğimiz. Hani öyle uygulamalar var. Mesela aslında web application'ı. Mesela Instagram'ın web arayüzü var. Facebook'un web arayüzü var. Application gibi kullanıyorsunuz hani light versiyonlarında. Onların hepsi direkt çalışacak. Ve hiç porting'e falan gerek kalmadan. Google'da application'lar var. Hani Google Chrome'un içerisinde application'lar var ya. Onların hepsi abi Windows 11'in içerisinde çalışacak. Bunların hepsi olacak abi. Adblocker ekleriz. <laughs> Aynen Reddit Medit. Abi TikTok seyredeceksin ya, düşünsene. İstediğin bir şey ne var abi? Twitch'i alacaksın mesela. Twitch'i alacaksın, takır takır kullanacaksın. Aynen Spotify'ı APK'lı kullanacaksın mesela. Windows 11 Android olacak desene abi direkt. Öyle o kadar olmaz. Arkada başka bir şey vardır. İşte onu diyorum ya arkadaşlar. Bir Termux falan bir kurmayı denememiz lazım. Bir shell'ine beşine bir bakmamız lazım. Nedir arkadaşın olayı? Bir çekirdeğine mekirdeğine bir bakmak lazım. Nedir? iOS hiç bulaşmaz mı bu toplara? Oğlum zaten iOS'ta bu 500 bin milyon 200 bin 34 bin yıldır var. macOS'la beraber iOS bu işleri yapıyor. App Store hatta macOS'un içine geldi. App'ler birbirleri içe. Ha. Pardon ya. Alım gücü konusuna girmiyoruz.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir
Ya ben üzmedim, siz sordunuz arkadaşım, iOS'tan öyle bir şeyle işi olmaz dediniz, bal gibi olur yani. Allah Allah oluyor. <laughs> KMS Pico APK. Aa bu güzeldi. Abi bak, Microsoft'ta iki tane cycle vardır. Bir tanesi arkadaşlar bahar cycle'ı, ilkbahar, bir de sonbahar cycle'ı var. İlkbaharda ürün yenileme komple feature update'ler, feature'lar gelir. Sonbaharda da komple işletim sistemi update'i gelir. 21H1 geldi. 21H1 feature update'ler nedir? İşte saatin yanına bir şeyler geldi. Bilmem neler oldu. Ivırlar zıvırlar geldi. Değişik özellikler falan fıstık geldi. Ondan sonraki cycle'da, yani sonbahar cycle'ında gelecek demektir operating system. Ki bence en önemlisi Android'in gelişi ve görsellik. Ben ezelden beri zaten bu Windows zımbırtılarını soldan alıp ortaya çekiyordum. Ekranlar büyüdükçe ortaya gelmesi daha mantıklıydı zaten. Çok mantıklıydı. O yüzden şimdi gelmesini de çok beğendim. Bir de start menüsünü ortada birleştirmişler. O yüzden artık şey yapmamıza gerek yok. Hani ikonları Windows 95'ten beri startın yanına diziyorduk. Şimdi ona ihtiyacımız yok. Orayı daha minimal tutabiliriz. Güzel olmuş o açıdan. Ben beğendim. Çok beğendim Windows 11'i. Aynen devam. Gelsin de bir hemen hemen şey kuralım. Termux. Hemen onu çok merak ediyorum. Termux kuralım, bir bakalım arkada neler dönüyor esas. Hepsi birbirine bir. Oğlum zaten yani şöyle düşünsene abi. User experience diye bir şey var, tamam mı? E şimdi bakın abi. Şöyle düşünün. Windows 11 Mac'e benziyor. Diye başladım böyle. Diye vardı ya öyle şeyler. Windows 11 Mac'e benziyor. Kim gibi olmuş. MacBook'lara benzedi bilmem ne falan filan diye konuşurlar. Abi Android 500 yıldır iOS'la aynı şeyleri yapıyor. iOS 500 yıldır Android'le aynı şeyleri yapıyor. Daha ne öyle kimse öyle yapmıyor. Oğlum widget'ları kopyaladılar Android'den daha yeni. Kimse yapmıyor. Eğer elinde iPhone cihaz varsa mecburen iOS'u kullanıyorsun. Eğer elinde işte Android cihaz varsa, işte Samsung varsa Android kullanıyorsun. Öyle ne oldu? Hani öyle yok. Bu kadar basit. Elindeki cihaza bakıyorsun abi. Hangi şeyle çalışıyorsa onu kullanıyor. E ben PC kullanıyorsam ona Mac mi kuracağım? Gideceğim iOS mu macOS mu kuracağım? Windows kuracağım. Elinde sonunda senin elindeki kullanıcı deneyimin, kullanım şeklin üreticilere belli bir tasarım yolunu takip etmeyi zorunlu kılıyor. Mecbur kalıyor üretici onu takip etmeye. Çünkü büyük inovasyon yaptığında satışlar kaymakla sipaş. Gitti. Adam radikal bir şey yaptı, tamam mı? Bir tutmadı, o kadar engineering, o kadar bilmem ne, o kadar vakit, o kadar emek, hepsi Haşırttı Blackboard, cash on the table. Gitti. Ne yapacağım ben? Hadi bakalım tekrar başlayalım. Ondan sonra markalar inovasyon yapmıyor. Oğlum kolay mı lan? Sıkar adam da öyle inovasyon yapmak. Nihayetinde mesela ben şunu şöyle kullanırım, tamam mı? Artık kaç sene oldu hatırlamıyorum. iOS bile kullansam Google ekosistemini kullanıyorum abi. Her şeyim, Calendar'ın bile Google'ın Calendar'ını kullanıyorum, tamam mı? İşte mail'dir, bilmem nedir, ıvırdır zıvırdır, her şey iOS'ta ama Google ekosistemi. Her şey dönüyor. Ve ondan sonra kalkıp da ben hani bana diyorlar ki işte şunu kullanıyor musun? Şu tool'u bilmem ne, yani iOS'un şu özelliği falan. Yo, ben gidiyorum abi. Ne varsa takvim, mail, işte haritalar hepsi Google'ınkiler. Adamlar elinde sonunda seve seve iOS'ta didişmeyi bırakıp iOS'ta düzgün çalışan versiyonunu yapmak zorunda kaldılar. Ne oldu? Yaptılar. Aynı şey için de geçerli. Microsoft için geçerli. Microsoft kendi işletim sistemini çıkartacağım. Kendi ekosistemimi yapacağım. Kendi bilmem neyimi yapacağım dedi. Ne yaptılar? Seve seve Android'le uyumlu. İşte efendime söyleyeyim iOS'la uyumlu. Bugün net konuşuyorum arkadaşlar. Eğer bir işte çalışıyorsanız ve iOS, iPhone cihazınız varsa iOS için yapılmış olan Outlook benim gördüğüm en iyi e-mail client'ı. Mükemmel çalışıyor abi. Azure Exchange'in falan varsa, Cloud'da Exchange server'ın varsa abi akıyor. Takvimde şey yapabiliyorsun. İşte ondan sonra bütün takır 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 ayarlayabiliyorsun. To-do'nu koyabiliyorsun ve hepsi tek bir şey içerisinde çalışıyor. Tek bir uygulama içerisinde. Mükemmel yani. Çok güzel. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Haydi eyvallah. Can kaçar. Abone olun oğlum.